Depremzede kardeşlerimizin Allahu Ekber nidalarıyla enkaz altından çekilip çıkarılmalarından rahatsız olan bir zümre var. Bunlar diyorlar ki bu tekbir sesleri ülkemizdeki laiklik sistemine aykırıdır, devletin hemen müdahale etmesi lazım. Bilmiyorlar. Bilmiyorlar ki bir bebeği tek başına bir odaya hapsetseniz, onu bir hafta boyunca ekmeksiz, susuz ve bakımsız bırakırsanız o bebek ölümle yüz yüze kalır. Ama aynı bebek bir haftadır enkazın altında aç, susuz ve bakımsız yaşayabiliyor. Ve o bebek manen diyor ki açlığım büyük, susuzluğum büyük, çektiğim sıkıntılar büyük, imkansızlıklar büyük ama Allahu Ekber, Allah en büyüktür. Madem ki o küçücük bebek bile o haliyle kadiri mutlakı tanıyor ve onun hükmüne boyun eğiyor. Allah da onu katından rızıklandırıyor. Adeta mezarın içerisindeki ölüyü diriltirmiş gibi onu enkazın altında diriltiyor ve ona tekrar hayatını bahşediyor. Ey cahil ve imansız adam! O halde sen de gel Allahu Ekber de. Cehalet enkazının altında imansızlık açlığı, İslamsızlık susuzluğuyla debelenip duruyorsun. Azrail aleyhisselam son nefesinde ruhunu kabzetmeden önce sen de gel Allahu Ekber de ki Allah senin için de imansızlık yokluğundan bir iman halk eylesin ve seni de müminlerin zümresine dahil eylesin.